Waylohr kanalındaki herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Windows 11'de kulaklık takılı olduğu halde ses çıkmaması sorununu nasıl çözeceğimi göstereceğim. Öncelikle basit sorunları ele alalım. İlk olarak kulaklıkların telefonunuzda çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Bu önemli çünkü kulaklıklar çalışmıyorsa yazılım çözümleri işe yaramaz. Sonraki adım ses çıkışını kontrol etmek. Ayarlara tıklayın ve buradan kulaklıklarınızı seçin. Doğru kulaklıkları seçtiğinizden emin olun çünkü bağlı olmayan hoparlörler seçiliyse ses çıkmaz. Sonra ses seviyesinin açık olduğunu ve uygulamalarda sesin etkin olduğunu kontrol edin. İşte burada. Bazen belirli bir uygulamada ses kapalı olabilir. Bir sonraki konu ise sürücüler. Aygıt yöneticisini açmak için başlata sağ tıklayın ve sese tıklayın. Buradan kulaklıklarımızı seçiyoruz. Sağ tıklayın, özellikler, sürücülere tıklayın, sürücüleri güncelle, bilgisayarımdaki sürücüleri bul, listeden seçe tıklayın. Sürücülerinizi buradan seçin ve ileriye tıklayın. Bundan sonra cihazınızın sürücüleri güncellenecektir. Bu da yardımcı olabilir. Bu işe yaramazsa sorun giderme ayarlarına gidin. Burada diğer sorun gidermeyi tıklayın ve ses sorunları bölümüne tıklayın. Bu işlem yazılım hatalarının %90'ını giderecektir. Yardımcı olmazsa kulaklık çıkışınızın doğru olup olmadığını ve kulaklıklarınızla ilgili sorun olup olmadığını kontrol edin. Waylohr sizinleydi. Herkese hoşça kalın.